Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. dokuz yüz altmış birinci hadis-i şerif. Lemme ulkiye İbrahimu finnâr. Lemme ne zaman ki ulkiye atıldı İbrahim, Hazreti İbrahim Aleyhisselam finnâri ateşe. Kal, Hazreti İbrahim Aleyhisselam dedi ki hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Dedi ki hasbiyallah, Allah bana yeter. Ve ni'mel vekil, ne güzel vekildir. Buyuruyor ki femahtaraka minhu, minhu'daki damir İbrahim Aleyhisselam'a gidiyor. İbrahim Aleyhisselam'dan hiçbir yer yanmadı vücudunda, bedeninde. O kadar da ki ateş yakmışlardı. Onu atmak için bile ateşe yaklaşamadılar. Sonra mıncıka sistemiyle onu attılar ki ateş onlara zarar vermesin. Ona rağmen hiçbir yer yanmadı. Sadece modi'ul kitef, e, ellerin bağı. Yani bir insan kolun ellerine kelepçe takıldığı zaman, o ayakta iple bağlandığı zaman o bağlanan yer sadece artık ne hikmetse orası belki bağlamışlardı elini. Belki elini ayağını bağlamışlardı da sadece orası efendim ne oldu? Böyle bir e, yanık gibi bir şey oluştu orada. Hatta deniliyor ki Cebrail Aleyhisselam geliyor. Onu atacakları zaman diyor ki ey Cibril, ey İbrahim Aleyhisselam, benden bir şey istiyor musun? O da diyor ki Allah Teala beni görüyor mu? Benim durumu biliyor mu? Diyor evet. Diyor o zaman senden bir şey istemiyorum. Senden bir isteğim yok. Allah Teala madem ki beni görüyor, durumu biliyor, senden bir şey istemiyorum. dokuz yüz altmış ikinci hadis-i şerif. Len yubtele abdun bi şeyin eşeddun mineşşirki. Len yubtele belaya, musibete uğramaz. Abdun bir kul bir şeyin hiçbir şeyle eşeddun mineşşirki şirkten daha şiddetli. Yani insanın eşi ölmüş, insanın annesi babası ölmüş, insanın evladı ölmüş, hasta olmuş, yatalak olmuş, bunlar hepsi beladır. Ama en büyük bela, en büyük musibet Allah muhafaza insanın dinsiz olmasıdır. Efendim müşrik olmasıdır, kafir olmasıdır.
وَلَنْ يُبْتَلَ بَعْدَ الشِّرْكِ şirkten sonra da bela uğramaz insan. Eşeddu daha zor min zihabi basarihi gözünün gitmesinden, kör olmasından. Demek ki en büyük musibet şirktir. O şirki de çıkardığımız zaman ikinci mertebede şirkten sonra en büyük musibet insanların, kişinin gözünün gitmesidir. Mevlam muhafaza etsin. وَلَنْ يُبْتَلَ بِزَهَابِ بَصَرِهِ فَيَصْبِرَ وَلَنْ يُبْتَلَ belaya uğramaz بِزَهَابِ بَصَرِهِ gözünün gitmesiyle, yani bir kişinin gözü gider de kör olursa feyazbira bu belaya karşı sabrederse illa ancak gafarallahu lehu Allah-u Teala onu bağışlar. Demek ki en büyük bela, musibet insanın başına gelebilecek Allah muhafaza şirktir. Ondan sonrakisi Allah muhafaza kör olmasıdır. Ama kör olduğu zaman da sabrederse illaki Allah Teala onu bağışlar. dokuz yüz altmış üçüncü hadis-i şerif. Lemme halakallahu el halka Hazreti Allah Celle Celaluhu halkı, mahlukatı yarattığı zaman ketebe yazdı Hazreti Allah Celle Celaluhu indehu kendi katında fevka arşihi arşının üstünde. Arşın üstünde kendi katında mahlukatı e, yarattığı zaman yazdı ki inne rahmeti muhakkak ki benim rahmetim sabakat gadabi benim gazabımı geçmiş. Yine Allah Teala gafur rahimdir. Allah Teala şedidül ikabtır. Ama e, gafur ve rahmeti o ikabı, gazabı ne yapmıştır? Geçmiştir. dokuz yüz altmış dördüncü hadis-i şerif. Len yunecci ahaden minkum sizden hiç kimseyi kurtarmaz ameluhu onun ameli. Yapmış olduğu ibadeti, haseneti, güzelliği hiç kimseyi kurtarmaz. Kalu sahabeler dediler ki ve la ente ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü sizi de mi? Koskocaman Resulullah yani eşreful mahlukat, mahlukatın en şereflisi. Kal sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ve la ene beni de. İlla ancak en yetegammedeni Rabbi bifadli rahmetihi ancak Hazreti Allah Celle Celaluhu bifadli rahmetihi kendi rahmeti, kendi faziletiyle yetegammedeni beni, beni kuşatırsa rahmetiyle, merhametiyle, faziletiyle beni kuşatırsa o zaman ne olur? O zaman ben kurtulurum. Bunu ki diyen kim? Eşreful mahlukat. Demek ki e, bizim namazımız bizi aldatmasın. Yaptığımız ibadetler, güzellikler bizi aldatmasın.
Allah Teala'nın bize vermiş olduğu o nimetlere, o ihsanlara nazaran bir gözün nimetini bile e, karşılayacak durumda değil. Hani meşhur deniliyor, beş yüz yıl e, bir adam yaşamış ve adam sürekli e, dere, dere kenarında hem su içmiş hem de orada ağaçtan çıkan meyveden yemiş. E, ahirette Allah Teala demiş ki bunu rahmetimle cennete cennete koyun. Adam demiş ki ya Rabbi ben kendi amelimle girmek istiyorum. beş yüz sene dile kolay, beş yüz sene ibadet etmiş. Allah Teala demiş tartın demiş. Onun göz nimetini koymuşlar. Allah Teala'nın göz nimetini koymuşlar. Adamın o yaptığı ibadetler göz nimetine bile denk gelmemiş. Yani. Sonra demiş ki ya Rabbi rahmetinle rahmetinle demiş ve o şekilde paçayı kurtarmış yani. Onun için e, insan yaptığı ibadetler kesinlikle onu ne yapmasın? Aldatmasın. Bundan dolayı feseddidu ve karibu, ne yapın? Feseddidu, o nedenle normal olun. Ve ve karibu, yani yakın olun, orta yoldan ayrılmayın. Yani insan aşırıya kaçmasın. Ne demek yani aşırıya kaçmasın? Yani ömür boyu oruç tutarsa, ömür boyu oruç tutarsa, e, geceleyin hiç yatmazsa insanın vücudu kaldırmıyor. Tabii şimdiki gibi de değil yani. Şimdi hiçbir şey de yapmıyoruz. İnsan orta yolu bulacak, orta yolu. وَلَا يَتَمَنَّيَنَّ أَحَدُكُمْ الْمَوْتِ. Sizden hiçbiriniz el-mevt, ölümü temenni etmesin. Temenni, yetemenne demek ki temenni Arapça bir kelimedir. وَلَا يَتَمَنَّيَنَّ أَحَدُكُمْ الْمَوْتِ. Sizden biriniz, hiç kimseniz el-mevt, ölümü temenni etmesin. Niçin? İmme muhsinen, bu temenni eden ya muhsindir ya iyi birisidir. E o zaman niye ölsün ki o adam? فَلَعَلَّهُ يَزْدَادُ خَيْرًا. O kaldıkça umulur ki onun hayırları artar. Yani her yıl bir Ramazan oruç tutmak dile kolay az değil yani. Geçen söylemiştik yine sahabelerden e, iki tane iki tane sahabe aynı köylü geliyorlar beraber Müslüman oluyorlar. Aradan zaman geçiyor, savaşa katılıyorlar ve e, onlardan bir tanesi şehit oluyor. Sonra aradan bir sene geçiyor, bir sene sonra bir sene sonra o ikinci şahıs vefat ediyor. Normal e, şehit olarak değil, normal vefat ediyor. Sonra birisi bu ikisini rüyasında görüyor.
Diyor gittik cennetin kapısının yanındayız. Üçümüz cennetin kapısının yanındayız. Diyor cennetin kapısı açıldı bize. Diyor içeriden çıkan bu ikinci vefat eden normal vefatla, şehitle değil. Ona dedi buyur gel dedi, sen içeri gir dedi. Diyor aldı onu götürdü içeriye. Sonra diyor biraz sonra diyor bu sefer şehit olanı. Ona da dedi sen de gel dedi. Onu da içeri aldı. Ondan sonra diyor bana da dedi ki sen daha zamanın değil. Daha bu rüyayı gören daha vefat etmemiş. Şimdi daha senin zamanın değil. Sonra bunu uyanınca bu sahabe anlatıyor. Sahabe onu anlatıyor. Anlatınca sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, buyuruyor ki şaşılacak bir şey yok. Bu bir sene sonra yaşayan hani şu Ramazan'ı tutmadı mı? Belki Kadir Gecesi'ni ihya etmedi mi? Yani artık o bir sene içinde yaptığı hayırlar sallallahu aleyhi ve sellem e, insanı ne yapıyor? Eğer iyiyse o iyiliklerini artırıyor. Ve imme musi'en ve yahut da ölümü temenni eden dedi ki etmesin kimse. İyiyse iyilikleri artar. Ee, belki o musi'en eğer kötüyse o da temenni etmesin. فَلَعَلَّهُ اَنْ يَسْتَعْتِبَ. Belki de özür diler, yaptığından pişman olur ve tövbe eder. Onun için temenni etmesin. dokuz yüz altmış beşinci hadis-i şerif. Len yebrahan nasu yetesâlûne hattâ yekûlû. Len yebrahan nâs. İnsanlar geri durmazlar, uzak durmazlar, vazgeçmezler. Neyden vazgeçmezler? Yetesâlûn, sürekli soru sormakta. Sürekli sorurlar. Hatta yekûlû, ta ki artık sorarlar, sorarlar, nihayetinde derler ki haşa, haze Allah, bu Allah'tır. Haliku kullu şey, her şeyin yaratıcısıdır bu Allah. Haşa, femen halakallah, Allah kim yaratmış? Maazallah. Ondan sonra artık şeytan, şeytanın maskarası, şeytanın şeyi olurlar. Onun için insan e, derine düşmesin. Sallallahu aleyhi ve sellem buyurduğu gibi neyi emrediyorsam yapın, neyden de vazgeçtiysem bunu bana sormayın. Hani bir ara geldiği birisi dedi ki münafıktır. Sallallahu aleyhi ve sellem o kadar sormayın demesine rağmen ben neredeyim dedi. Cennette miyim, cehennemde miyim? Sallallahu aleyhi ve sellem dedi cehennemdesin dedi ona. Normalde sallallahu aleyhi ve sellem yaptığı bir şey değildi. Ama e, bir tanesi de yine çıktı dedi benim babam kimdir? Babasından şüphe ediyordu. Sallallahu aleyhi ve sellem onun babasının ismini söyledi. Yani e, bu insan bilmediği şeyin peşine koşması hoş bir şey değil. E, en iyi iman o yaşlı iman deniliyor ya, yaşlıların imanı. Yani delilsiz, herhangi bir delile ihtiyacım yok.
Bir tane deniliyor ki alim vefat edecek. Vefat etmeden önce de herhalde bir kitap yazmış. Ee, Allah Teala'ya yüz delille Allah'ın varlığı, yani Allah'ın varlığına yüz delil. Ondan sonra bu ölüm sekaratındayken şeytan geliyor, onunla tartışmaya giriyor. Birinci delil, ikinci delil falan derken adam e, adamın bütün delillerini e, artık şeytan şeytanca bir şekilde bir hileyle e, delillerini çürütmeye çalışıyor. En son adamın elinde bir delil kalıyor. En son elinde bir delil kalıyor. Orada geliyor çocuk, gidiyor diyor ki babama yetişin diyor. Babam gidiyor diyor, delilleri kalmadı diyor. Oradan bir tanesi diyor ki ona git söyle, yaşlı, yaşlıların, büyüklerin delili. O da nedir? Biz Allah Teala'ya şeksiz, şüphesiz, delilsiz iman etmişiz. Yani herhangi bir delile ihtiyacımız yok. Ve e, hoca bunu söylüyor. Ondan sonra şeytandan kendini kurtarıyor. Evet. Mevlam muhafaza etsin. dokuz yüz altmış altıncı hadis-i şerif. Len yuvafiye abdun yevmel kıyameti yekulu la ilahe illallah yebtagi biha vechallah illa harramallahu aleyhi enne. Yani özet olarak her kim Allah rızası için halisane bir şekilde la ilahe illallah derse, bunun vefası olarak, yani bu yaptığı, yapmış olduğu bu kelimenin karşılığı olarak illa ki Allah Teala onu cehenneme, onu ne yapar? Onu haram eder. O adam cehenneme girmez. Len yuvafiye e, vefakar karşılık karşılığı olmaz. Abdun bir kulun yevmel kıyameti kıyamet gününde yekulu der bu bu kul kıyamet gününde der ki la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Ve yebtagi biha vechallah, bu biha bu la ilahe illallah sözüyle de vechallah Allah'ın rızası. Orada veç aslında yüz demek ama e, maksat rıza demek. Yani Allah'ın rızasını kastediyor bu la ilahe illallah ile. Bu kıyamet günü bu kul bununla geldiği zaman yüvefiye, bunun vefası karşılığı nedir? İlla harramallahu, ancak ki Allahu Teala haram eder aleyhi o abd üzerine, o kul üzerine neyi haram eder? Ennâre, cehennemi haram eder.
Mevlam da bizi cehennemden muhafaza etsin inşallah. Cehennemi bize haram etsin inşallah. dokuz yüz altmış yedinci hadis-i şerif. Lev enne İbni Adem, şayet İbni Adem, insanoğlu, Ademoğlu heraba kaçarsa min rızkı rızkından, kema nasıl ki yehrebu kaçıyor minel mevti ölümden, nasıl ki ölümden ölmemek için kendini muhafaza ediyor, tedbirini alıyor, hastane hastane dolaşıyor, ilaç kullanıyor. Bu şekilde de rızkından kaçarsa, yani nasıl rızkından kaçarsa, işte yani rızık benim yanıma gelmesin, ben ölümden kaçtığı gibi rızıktan da kaçıyor, yemekten kaçıyor. La edrekehu rizkahu, rızkı ona yetişir. Kema yudrikul mevtu, ölüm ona yetiştiği gibi. Yani o boğazdan geçecek olan bir şey varsa o illaki geçecek. Nasıl ki ölüm insanı teğer geçmiyor, rızık da insanı teğer geçmiyor. Hatta deniliyor ki rızkın insanın peşine koşması ecelin insanın peşinden koşmasından daha e, üst seviyededir. Yani ölüm bir sefer insanın başına geliyor ama rızık her gün defalarca, kim bilir hangi şehirden o Araplar, arabalara yüklenmiş, o hangi kaç sefer el değiştirmiş, o nasıl soframıza gelmiş, o sofradan da nasıl bizim nasibimiz olmuş. Cezakumullahu hayran kesira.